Ahmet. Gel. İşte işte. Sen o Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen sormalı. İyiyim ben de işte. Ne olsun. Hayrola? Sen şaftın kaymış. Ne oldu? Dün gece takıldınız mı? Hom hom style falan mı yaptınız? <laughs> Yok, ben takılmadım. Dün gece evdeydim yalnızdım. Oh. Ee, şey soracağım. E, sahneler nasıl gidiyor? Sizce? nasıl yani iyi gidiyor işte sen de içindesin görüyorsun sen hasta mısın bugün ya sen hiç iyi gözükmüyorsun ben sana söyleyeyim bak hasta olsan da dirayetli olman lazım bugün bu işi çekeceğiz yani. Ah. Ha. Hazır mısın bacım sen? Hazırım Şenol Bey hazırım. Lütfen buyurun o zaman. Arkadaşlar herkes hazırsa başlıyoruz. Hadi bakalım kayda gidiyoruz. Hadi çap çap. Kamera hazır mısın? Üç iki bir. Kayıt! Lanet olsun. Ne yapacağız? Böyle bekleyecek miyiz? Ana bittik acıbi. bize bir mucize lazım. buna. Hey, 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 hey. Durun benim aklıma bir şey geldi. Şey e, şey geldi ne? E, ha şey e, şeyi şeyi kullanalım. Şey Ay. Ece bir oldu mu? Ya niye kesiyorsun? Ben toparlayacaktım burada. Onur, evladım niye giriyorsun sen ya? Ha, niye giriyorsun sen? Şey oldu da girdim. Şenol Bey, ben elimden geleni yapıyorum ama çok zorlanıyorum. Ece, tamam büyütme. Bir saniye. Profesyonel olmayan kişilerle çalışmaktan bıktım. Bu işe en çok önemseyen adam olmaktan bıktım ben. Ece, ne ilgisi var? Kusura bakmayın ama bu ekiple çalışmak çok zor. O yüzden bu arkadaşın gitmesini rica ediyorum. Lütfen, lütfen. Seni mi kastediyor? Hedefi çarpıtma lan. Ece. Bir karar verin. Ablacığım, bak zaten proje iptal oldu. Daha fazla uzatmayalım, onuru boğalım, işimiz açılsın. Hadi gidelim. Yok, yok, olmaz. Olmaz. Kara şövalyeyi gönderemem. Ya saçmalama Hakkı ya. Onur gidiyor, parasını ödeyin. Çocuğa da yazık, bize de yazık. İşimiz görülsün, işimiz hızlansın. Haydi Hakkı. Şimdi ben onun gözlerine bakarak bunu nasıl söyleyeceğim? Kapa gözlerini söyle, haydi. Bak çocuğum, muhasebeyle konuşurum. Senin bütün paranı verdir. Bence üzül. Böyle senin için daha iyi. Sen zaten o parayı bir seneye anca alır. Gidebilirsin, çocuğum. Hakkı Bey. Tamam. Tamam. Hadi terk <laughs> Lan bari bu mu bırakaydın? Tamam kaldığımız yerden devam ediyoruz çekimlere. Haydi, başla. Üç, iki, bir, kayıt. Oyna. Toprağı <laughs> rahmet olsun. Rahmetli'nin bu helva ile ilgili çok enteresan fikirleri vardı. <laughs> Rahmetli'nin çenesinin bağı yoktu. Her şeyde bir fikri vardı. Rahmetli'nin arkasından kötü konuşulmaz abiler. Biz de iyi konuşamayacağımıza göre susalım bence. Son günlerde bir tuhaftı zaten. Bir derdi vardı. Vardı da işte biz ilgi göstermedik. <laughs> Halbuki göster ilgiyi. Ne yapacaksın ilgi yani? Mezara mı götüreceksin? Arkadaş diye yanımızda taşıdık. Hani böyle bazen üzülmek istersin de üzülemezsin ya. Bazen böyle yüreğin pırpır etmek ister. Atmaz ya hiç. Abiler. Ölünün arkasından kötü konuşmayalım bence. Duyar mı yar? Fıtı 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 fıtı. Kim duyacak lan? Neyi duyacak? Ne konuşuyorsunuz siz fısır fısır? Gel donatörlü, gel. Gıyabında öldürdük non grata personayı, helvasını gidiyoruz. Hii, anladım. Şu mesele... ...o zaman ben de Mefta'nın arkasından bir iki güzel laf edeyim. Onun ağzı... Abi aman sen hiçbir şey söyleme. Sen direkt küfür ediyorsun çünkü. Doğru söylüyorsun. Hayındı, köpekti, terbiyesiz etekiydi ama işte sonuçta insandı ya. Yalnız arkadaşlar, yaşlılar var evde, rahatsız oluyorlar. Biraz daha yavaş. İnsanoğlu insan! Abav! Cık. Arkadaşlar, ironiyi anlıyorum ama yine de özleyeceğiz falan demeyelim. Bumca Onur'u işten attırdı, arkadaşı arkadaşa kırdırdı. Şimdi de hiçbir şey olmamış gibi pişkin pişkin yaşlı haklarını savunuyor. Yelloz! Oğlum biz burada sınıfa gelen kızları korkutmak için toplaşan Hababam sınıfı gibi olmadık değil mi lan? Ha? Ulan afacan oyunlarımızı elimize, yüzümüze, gözümüze bulaştırmayız değil mi Cemcil? Yoksa aramızda hain bir inek mi var? <laughs> evet. Onu sen söyleyeceksin hanım evladı. Plan program sende. Harflar burada. Üstünde kime gideceği de yazıyor. Her zar sahibine gidecek. Gelin. Romalı kardeşler. Benimle misiniz daha? Hah, güzel o zaman. Herkesten yardım isteyeceğiz. Prodüksiyon büyük. Zarfların içinde ne yazıyor? Herkesinki aynı mı? Oğlum o iş bende. Zarflar mühürlü. Kime gideceği de belli. Her zarfı sahibi açacak. Planı siz bana bırakın. Yalnız. Rüstem abiyle yüz yüze konuşacağız. Salih abi o görev sende. He bende bende. Yalnız niye bu kadar prodüksiyonda ne gerek var ya? Siz gitseniz Hakkı'ya deseniz biz bu kızı istemiyoruz. Bunu kovun deseniz olmuyor mu yani? Söyledik lan. Söylemedik mi zannediyorum? Ben de kira, fatura, borç, kredi hiçbir şey ödemek istemiyorum. Sabah kalkmak, gece yatmak istemiyorum. Hatta tuvalete bile gitmek istemiyorum. Peki mümkün mü bu? Değil. Lan bir de cevap veriyor. Tabi değil gebeş. Armut piş ağzıma yerleş. Öyle mi Ahmet Kumral? Hakkı tamam uzatma ya. Arkadaşlar kanal ısrarla Ecevit'i istiyor. Nasıl becerdiyse oyunculuğuyla sizi ezmiş ezmiş. Ne yaptınız siz lan? Senaryoyu çalmış. Başka türlü mümkün değil. Tabi canım zaten bizi bu para mevzusunda birbirimize düşürdü. Biz de kendimizi veremedik ya. Kızım başka numaraları var mı desem çok. Bu iddiaları ispatlayabilir misiniz desem yok. İftira sayılır beyler. Duymamış olayım. Kalbinizi kırarım, yıpratırım. Ben de. Hakkı, bu nasıl? Gerçi fotoğrafta bak, arkası gözüküyor, yüzü yok ama... Oo, iyiymiş, iyiymiş. Diğerini aç, orada önü de gözüküyor. Kadın kastı bakıyoruz da. Nasıl? Öyle bu mu lan? He. Arkadan üniversiteli, önden müzelik. Resmen teyze bu. Bakımlı pazar teyzesi. Geç, -ge -ge -ge. Yalnız öyle demeyelim Hakkı Bey, aramızda minifantırlar var. Sadi arkadaşımızın dikkatini almasın. <laughs> Hayda! O toplardan nasıl sikti benim önüme düştü ya? Ne alakası var belli? Market reyonu, senden yaşça büyük abla. Usulca sokulmalar. <laughs> Devam mı malum? Yayına bir süre ara verip çizgi filme bağlandın değil mi Sadi? Tandır, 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 çetler! Sadi, Selim, Cengiz! Ya, ...fena mı ya? Malzeme oldu işte bize. Sende de malzeme büyük mü sadi? <laughs> <laughs> Onu da parlattınız lan! <laughs> Hakikaten arkadaş, o top nereden sekti? Nasıl sekti de benim önüme geldi ya? Tabii, Hakkı'yla Şenol'a bir şey diyemiyorsunuz. Borunuz ötmüyor, gelip benim burnuma sokuyorsunuz. Tamam, şimdi biz orada biraz dalgaya vurduk da fena mı yaptık? Koskoca çardağa getirdik sana, hadi. Aynen Max Payne'le. Ne güzel çardağın oldu işte oğlum. Tepe tepe kullan. Senin olsun. Bir kameralı kadının eksik artık. Ha, ondan çaldık çardağı. Adam Milf Hunter diye gül gibi çarda, kondu yala. Allah Allah ya. Tabii tabii. Değer yargıları kabineden kabineye değişir. Ama yine de utanacak bir şey yok Sadi. Neler sevenler var ya. İzliyoruz, görüyoruz. Buna benzer. Abiler. <laughs> ya Dağılmayalım kardeşlerim ya mühim bir konu var burada mümkün olduğunca buraya zoom yapalım. O zaman iş başına. Sabırsızlanıyorum. Yalnız yarın bunca onun yanına bir giderim de işini geri verelim garibana ya he. Ya evet ya ne kadar çok sevinir. Kim bilir ne yapıyor lan Totoro. Yakıştı ya. put Trinti. Dur lütfen. Sana ihtiyacımız var. Ben de ben en iyi kişiyim. Yanlış adam peşindesiniz. Bize yakalık olamaz. E, yürek de mı? Gel üstüme. Ama beyaz tavşanı takip ettin. Ben kötü gözlüm. Her türlü beyaz tavşan mı görmüşüm? Kim olsa gider peşinden. Ama kahin, kehanet. İnan ben öyle şeyde. Kehanet bir şey, şey, şey değilmiş. Yapan da vay haline. Kırmızı hap, mavi hap. Ölüm asaldım. sıvı sebebi bozdum. E, Ölüm de yemedim. Olamaz. Kahin seni işaret etti. Enişare de dedi, kurbağa yiyeceğim dedi. Yedim bile sıkı konuşurken dedim. Sen var ya sen dedi. Senin hızır, senin hızır der gibi. Yemez olsan kurbağayı, haram ettiniz mi? İki gün de tuvalete gidelim, ulan pis boğazım. Ben de oradaydım. Kahin eliyle işaret etti seni. Bu, o dedi. Karısını da birine benzetmişti Sen kimseye benzemiyorsun. Çok farklısın. Acayip bir şeysin. Seni herhangi birinin bir başkasına benzetmesi mümkün değil. Tipe bak, O zaman ben de seni ikna etmenin başka yollarını bulurum. Vay Mr. Anderson vay! Hatun yapmışsın. Kestik. Aferin oğlum. aferin koçum. Şimdi ıvır zıvırı bırakalım, esas aksiyona geçelim. Yatakları getirin. Oy oy! Bu şey değil. Daha yeni başlıyoruz. Lan eskiden ne güzel love story çekerlerdi. Urkaç hikayesi diye yolumuza bakar. Godfather çekerlerdi. Babanın piyade tüfeği diye çekerdik filmini. Değiştiler, verdiler teknolojiye kendilerini. Bak şimdi yeşille, iple, halatla uğraşıyorum Onur. Halbuki uğraşmamam lazım. Benim uzmanlığım iple değil, trambolinle. Ben nasıl avatarı sevmek çekeyim lan? Mavi bulsam ben kendim. Tövbe tövbe. Neyse, Nerede soyuz? Büyük prodüksiyonlar bizim filmlerin samimiyetini bozuyor. Fantom'u getirin. Onun çalışmasını bin kare çekeceğiz. Bu Fantom dediği şey değil mi ya? Kurşunu havada yakalayan kamera. Artık arkadaş nasıl sıkıyorsa... Daha, dön, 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 dön. Matrix ne lan? <laughs> ya arkadaşlar çocuğun hallerine bak ya. Ne durumlara düşmüş bu ya? İşiniz cüz etmedi mi lan? Bence bir şartları soralım abiler. Bu kadar ön yargılı olmayın. Bildiğin ideal çalışma ortamı la. Sade, yemin ediyorum seninle bir gün aynı fikri paylaşacağım aklıma gelmez diye lan. Ney Ahmet Kur'an, lamıcım yok kardeşim. Hepimizin hayalini süsleyen meslek bir ara bu değil miydi? He. Bazen. Kısa kısa ama. Kız arkadaşım yoktu lan o zamanlar. Sağ ol oğlum nasıl içtiysem Yok artık oğlum değiştir çık onu, ya manyak mısın? Biz niye geldik buraya? Onur'u buradan kurtarmak için. Yok biz yine Onur'u da kurtarırız da. Herkes kendisine meslek olarak bir ara bunu düşünmüştür. Fakat daha sonra emniyet <laughs> <laughs> oyuncuların arasında karışmış Tyron Boyz gibi... ...dikkat çekelim diye vazgeçmiştir bence. Ki kendisinin boyu bir atmış boylamasına. Enlemesine sıfır atıyoruz. 16 16 On altı iyiymiş. Kaldır lan onu. Oğlum iklim şartları, gen haritası, Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası, sünnet hatası, Tamam, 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 tamam. Ooo! Cumhur Onur çıktı, izleyecek misin? Yok be oğlum, biz dışarı çıkalım. Arada gelir görüşürüz, hadi. Ahmet, ne diyeceğim kardeşim? Bunlar ne çekiyor? Bizim Bumcu Onur'un ne işi olur? Bezbos sopasıyla lan. Bezbol sopası mı? <gülüyor> <Ha>. <gülüyor> Sadi, Ahmet, Onur'un elinde tuttuğu <laughs> bezbos sopası değilmiş ya. Ye. Hadi gidelim. Tamam. Gecelerin yargıcı harika çocuk olur. Meğer buymuş. Hoş geldiniz gençler. Hey maşallah. Vallahi tam zamanında geldiniz. Benim de yeni yüzlere ihtiyacım vardı. Yevmiye hesabı çalışıyoruz. Kaç filmde oynadığın önemli değil. Günlük paranızı alırsınız. Çekimlerde heyecanlanıp erken emekli olursanız... ...yevmiyenizden keserim. O zevke girer. Burası iş yeri. Örtmenim ama siz şimdi... Aa. Hoş geldin Murat abi. Hoş geldin Abdurrahman, hoş geldin abi. Hoş geldin, sadı, abi. Beni izlemeye mi geldiniz? Biz seni niye izlemeye gelelim oğlum? Doğru konuş. Keşke elini yıkasaydım be Onur. Onur'un arkadaşları mısınız? Pardon gençler. Oturun, oturun. Hevesli istekli gençler sürekli kapımızda. Bize de bir şans ver diye burada kuyruğa geçiyorlar. Ben sizleri onlardan sandıydım. <laughs> Pardon ama, ama hocam nasıl yani ya? Gelip burada hünerlerini sergiliyorlar. İlk önce bir deneme çekimi yapıyoruz. Yetenekli olanları sonradan arıyoruz. Gel oyna diye. Hepsi geliyor mu? Yok. Birçoğu oynamıyor. Vazgeçtik diyorlar. Ben de tam onu diyecektim. İstismar edilebilir bir durum var. Ne istismarı canım? Biz gençlerin önüne açmak için. Ama sensey. Kötü durumdayken gelirsin, bir bak bakalım nasılım deyip... ...hatun kişiyle işini görüp gidersin. Sonra aradıklarında da vazgeçtim gelmiyorum dersin. Ne var ki bunda? Ee, şey Ahmet arkadaşım galiba şöyle bir şey söylemeye çalıştı. Yanlışsam kardeşim lütfen düzelt. Tamam. Hocam şimdi bazı kendini bilmezler tarafından anma hizmeti veren bir genel ev olarak kullanılabilir. Olur mu gençler? <gülüyor> <gülüyor> Arkadaş gelir gelmez sistemli keçiyi bulduk ya lan. Hani böyle bankalar güvenlik sistemlerini denetlemek için ite kupa hırsıza falan sorarlar ya. Ya yani atıyorum mesela hackerlara da o hesap. Onur, güneyim ahim yavrum. Hadi işin iyi kalacağım. Hadi yavrum. Oğlum sen kendini bu hallere nasıl düşürdün Onur? Sen neyin peşindesin? Neye ihtiyacın var? Neye dileniyorsun lan sen? Gördün mü ya? İşten konuşa. Nişan yüzüne bakamaz hale geldin. Görüşemiyorduk. O gün nerede doluydu? Annemin çeyrek günü vardı. Komşular dedi, geldim oraya, dizine dizimi kurtardım. E oğlum, Hadi gençsin, bir kere olur sonra. Sonra bana veren adam gel seçildin dediler. Tesadüfen böyle kötü durumdaydım o gün de. Ev yeni doğdu, zeynep geldi. Almanya'dan, bir hafta bizde kalacaktı. Pardon Onur Bey, biliyorum. Sahne sırası bizde. Ooo! Aşkman bildiğin hatun, taştan! İşte o gün bugün, el ekmeğimi taştan çıkardım orada. <laughs> Hahahaha! Hem bu mu hem o mu öyle Çiçek kaşı alıyorum. <laughs> tamam, o Murat abi. Bu Ahmet, bak bu. <laughs> Sadece ben hiçbir şey hatırlamıyorum, hiçbir şey görmedim, unuttum gitti. Lütfen sen de öyle yap, öyle öneriyorum. Ama olsun, kurtarın beni. Mutsuz, Mutsuz musun? musun? <laughs> Olur mu öyle şey lan? Mutluyum tabii. Lan bir de özgüven gelmiş kerataya. Oğlum sen sabah kahvaltılarında yürek mi yiyorsun lan? Şuursuz! Madagaskar pengueni kılıp kes kessen ya! Sen ne şevket düşkünü çıktın lan! Şevket lan! Şehvet, şehvet! Şehvet Altun'dan aklına gelsin! Pınar Altun babası! Yağmur Atacan'ın kayınpederi! Başka bir akrabalık Ahmet! Emre Altun'da da bibisinin oğlu itiraz! Lan! Aman dışarıdan alacağım, kurtarın beni! Senin nasıl bir özlem duygun var lan hayvan! Bak Onur, tamam kurtaracağız seni! işe geri dönmeni de sağlayacağız. önce sen bu mektubu al, baştan sona iyice oku. Ondan sonra da üzerine düşen yani vazifeni yap. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Karşıdan karşıya geçerken ölebilirim. Su içerken bu olabilirim. Hatta sıçarken ıkınmaktan dolayı beyin kanaması geçirebilirim. Bunları düşündüm bak. Hepsini düşündüm. Bunların hepsi gerçekleşebilir. Fakat bir gün bunca onlara imreneceğim. Vay be. Aklımın ucundan geçmezdi Hadi gidelim. Alıyorsun abi. İleri geri ararık. Haydur abi. KGS'ye basıyorum aslan kardeşim. Şu bariyeri aç da geçelim. Hayvan kaldık burada. Pardon abi. Ne kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata.